Görevi verdiğiniz tamam. Ben bunu alsam kabul etsem. Beni üstad diye ki burası dedim anormal olayların, karanlık olayların, gizemli olayların, akıl ötesi olayların, fizik ötesi olayların meydana geldiği saha. Hem fizik hem metafizik, hem psikolojik hem parapsikoloji, hem ruhsal alem, hem yeraltı alem, karanlık alem, her çeşit alemle ben muhatap olacağım değil mi? Evet, tamam. İyi de ben ne malum dedim orada böyle bir gücün üstesine geleceğim. Hadi ettik bittik benim üstüne geldik. E, benden on binlerce daha güçlü olur. Milyonlarca varlık olur. Nasıl üstesinden geleceğim? Millet kendinden korkuyor. Aldım verdim demeyle olmaz. Belki dedim şimdiye kadar helak olanlar gücü buraya ulaşmadıkları için helak oldular. Ben de tamam sen diyorsunuz ama şimdi ne olacak? Ben ne kadar olursa olsun anosumu ederim. İsterse milyonlarca olsun. Varlıklar beni saldırırsa ben bunların üstesinden gelebilirsem kabul ederim bir. İkincisi ağır hastalığa, şifayı doruğuna eder. Benim her duam, her hareketim bir şifa hareketi olacaksa olur ki bana tam bağlı olanlar, tam bağlı olanların başına olaylar gelmeyecekse ya da ucuz kurtulacaksa olur. Yedi tane şey bu. En son şefaat hakkım olmalı. Şefaat hakkım ben biraz da daha sonra Musa Aleyhisselam devreye girince dünyada kanal açıldı Allah'tan diye oradan istedim.
Üç dilek hakkınız vardı değil mi?
Şefaat hakkını bizden isteyemezsin dediler. Biz yardım ederiz, şefaati Allah'tan isteyecek dediler. Diğerleri biz aktif rol oynarız, organize ederiz, tamam. Ve dedi birçok varlıklar bana biat etmeli. Tamam onu, onu yaparız, biat edecek dediler. Cinler de edecek, başka varlıklar edecek, sana biat edecekler tabii dediler. Senin adını söyleyince zaten onlar bir şey yapmayacaklar, hürmet edecekler. Senin aile yakınının hiçbirine asla dokunamayacak bundan sonra diyor. Hani kızın hoşuna gelmiş ya bir tane asla. Onlar yedi tane orada şu, e, sonsuz ilimle şefaat gibi şeyleri de daha sonra Allah'tan kanal açılmıştı. Üç dilek kapısı. Onu orada söylemiştim. Şimdi karıştırmıyorum. Ayrı ayrı bunlar. Ondan sonra dilediklerim tamam. Ama buna dedim şimdi tamam değil. Ben deneyeceğim ondan sonra dedim. Ve onları denedim. Başıma geldi. Bu varlıklar bir gün böyle evde oturuyorum.
Şey yapmadı, yatıyor. Birden kalktı da kalktım. Ne oluyor dedim. E deneyeceğim dedi ya dediler. Neyi? Unutmuşum. Ha böyle böyle. Ha şimdi mi dedim. Yatağın içindeyim ha. Hanım da yanında. Kalktım oturdum. Başladı konuşmaya. Hanım da kafayı dedi. Sen yat dedim. Ört kafanı. Tamam. Her taraf açıldı duvarlar. Ucu ucuya görünmeyen varlıklar var. Ulan bakıyorsun boynuzlu, gözü kırmızı, böyle ki, kuyruğu ok gibi, ayakları keçi gibi varlıklar var. İfrit, tüylü, müylü, kolu var, onlar iblis. Ötekine bakıyorsun başka bir türlü, değişik değişik varlıklar. Her tarafı doldurmuşlar, sarmışlar etrafımı. Ne kadar bilmiyorum. Yani gözle görebildiği gibi. Etrafımı dolanmışlar. Ben de yatağın üstündeyim. Ama duvarlar yok. Nasıl oluyorsa. Duvar görünmüyor artık. Bunlar öyle olunca ben oturdum. Aa diyorum, bir bakınca ellerimde aura oluş var vücudumda. Şöyle edince kolum uzun oluyor. Etrafında aura oluşuyor böyle. Işık gibi. Ben bir baktım. Benim de en az beş yüz metre, ya bir kilometre yok da beş yüz metre, altı yüz metre ötemde böyle auram var. Rengarenk. Onlar benim aurama takılıyorlar. İçeri giremiyorlar. Baktım ki abi tamam aurama giremiyorlar. Tamam ellerimde girerse edeceğim diye ellerimde kılıcı gerek yok çünkü elim böyle kılıç gibi ışık ışıklı. Tamam böyle diyor. Böyle bakıyor hazır. Saldıracak gibiler. Başladılar dönmüyor böyle kendi aralarında. Şöyle diyorlar, bağırıyorlar. Birimiz hepimiz. Hepimiz birimiz. Birimiz hepimiz. Hepimiz birimiz. Hayali varlıklar ya, güç birliği için bunu söylüyorlar. Cemaat gibi yani. Yani hepimiz bir gücüz. Birimiz hepimiziz. Ya hatta birimizde hepimizin gücü var. Hepimiz tek bir güç halindeyiz falan gibi. Ne anlama gelir? Birimiz hepimiz hepimiz bir. Böyle diyorlar. Ben de böyle duruyorum. Ha, anladım. Demek ki giremiyorlar. Dediydim ben ya. Ha, demek auram benim güçlü. Tamam diyor. O zaman saldıracaklar belli zaten. Yapıyor. Zıpladılar, döndüler, döndüler. Şöyle oldular. Bütünü uç yaptılar kendi aralarında.
Benim aurama doğru şöyle yüklenecekler. Kale kapısını kırar gibi. Böyle toplandılar. Hepsi bir oldular, bir oldular. Bunu söyleye söyleye. Bir, ben dedim Allah'a yıkamayacaklar tamam dedim. Bir vurdular. Ben burada gafil avlandım. Kasıma kadar geldi neredeyse. Vaa diye bağırdım. Koca karı sen yat dedi bana. Oo, bayağı epey acıdı. Ondan sonra hemen böyle yaptım. Böyle gittim. O öne gelen uç kısmını kestim böyle yapınca. Işık kılıç gibi ya. Vallahi benim o şey bundan şey bu kadar değil. Önünü önde gelen o güç kuvveti sivri yanı kestim. Sonra geriye doğru itildi. Aa dedim bundan sonra dur. Ulan bayağı acıdı. Gözümü açtım artık. Ha. Buna hafife aldıydım ben. Bir diğer toplandılar böyle daha geri giden. Bir diğer saldırdı. E, sivri gelse yaklaşsa şuradan da keseceğim. Ha, o da gelemediler. Sonra tekrar hızlı ettiler biraz durdu. Sonra benim böyle çukurlaştıydı ya. Böyle oldu. İtti geriye. Ah, gelemediler. Bir diğer toplandılar, bir diğer bağırdılar, zıpladılar, zıpladılar, izliyorlar oyunu. Bir diğer saldırdılar. Bu sefer şöyle saldırdı. Şöyle değil. Daha az esnedi. Hiç yaklaşamadılar. Yaklaşsa keseceğim. Ondan sonra vay, kaydılar gittiler. Ondan sonra her kimisi böyle şey yapıyor, dağlara çıkıyor. Kimisi yer altına iniyor. Kimisi tepelere dolaşıyor. Yer altına inenler de var. Belki orada yüzlerce tür varlık var. Uzaklaştılar yeter. Bunun gibi değişik değişik denemeler yaptırdıktan neticede ben tasdikledi onu. Yüzlerce deneme yaptırdılar. Astral seyahat yapıyorum. Bütün gezegene gidebilecek miyim diyorum. Gidemezsem neye yarar? Evreni aşmalıyım diyorum. Evren ötesinden geldim, görmeliyim, bilmeliyim diyorum. Yani benim şartlarım az değil yani. Ha. Her şeyi kabul ettiler, ondan sonra ben kabul ettim. <laughs> Çok enteresan ya. Film, vallahi film, filmler bunun şey değil ya. Ben kısa kesiyorum daha. Bunu anlatsam, işte görevi verilişini anlatsak bunu da anlatacağım mecburen. Bu apayrı bir şey olacak bu.
Evet üstadım.
Görevi bundan sonra alıyorum ben. Daha önce tamam kabul edeceğim dedim artık ama bunları deneyeceğim, bunları başardıktan sonra kabul ediyor, tasdik ediyorum dedim ben. Eğer yaparsam tamam dedim. Ya bu, o, bu güç bendeyse. Sonra ölçtük. Dünyada şimdiye kadar olmamış bir... Ben nasıl bileceğim? on beş milyon boyuz. on beş milyon dediler. O zaman boyuz demediler. Ben bunu zaman, zaman ölçeceğim. Sonra Almanlar geldi işte. Bana buldular, ölçtüler. Oradayken ölçmüşler on iki milyon boyuz. Buraya iki gün, üç gün dolaştık. Tekrar ölçtüler on dört milyon boyuz.
Sonra sorduğumda daha önce on beş milyon boyustuk, bununla eşittin dediler. Ondan sonra
Yani yıldızla.
ha o da on beş milyon boyut, ben de on beş milyon boyut. Bir de on sekiz bin alem var ya Allah. Orası da açık. Onun yerine de on sekiz şifa, şifa alemi veriyor on sekiz. Allah doksan dokuz on sekiz dedik be. doksan dokuz şifa alemi veriyor. Allah'ın doksan dokuz sıfatı var ya. Şifa alem veriyor ayrıca. Daha o şifa alemler resmen açılmadı. O birlik kodda açıldığı zaman hangi kalsiyum, marfiyum, staryum gibi alemler bunlar? Listesi var burada. O açılırsa ol dediği zaman oluyor. Bunu uğraşmaya gerek yok. Onun şifa eden varlıklar geliyor, enerjisi iniyor. O kişiye ol, temizlen dediği zaman temizleniyor. Ama daha onu bana vermedi. Üçünü verdiler de bir ara. Bir medyum vardı İzmirli.
Yani doksan dokuz şifa aleminden üçü mü?
Ha. Hepsini bana verdiler aslında açılması için. Üçünü bir Pamukkale celseler yaptık. Üçünü bir ismi verdiler. Asude Gülbahar diye bir kızdı İzmirli kadında falan.
Hı hı.
Ondan sonra o bazı mevzu oldu ki oldu bu oldu. De ki gitti. Onu bir daha açacak kimseyi bulamadık.
Yani siz